Virüs mutasyon geçirdikçe etkisi de değişiyor. beş ülkede ortaya çıkan sonuçlar çocuklarda riskin arttığını gösterdi. Özellikle sıfır dokuz yaş aralığındaki çocuklar için geçerli.
Bıktık yani ya. Gerçekten bıktık.
Gitsin de gitsin artık.
Virüs kendini sürekli değiştiriyor. Buna bağlı olarak etkilediği yaş grubu da değişiyor. Bu defa risk grubunda olan çocuklar.
Ay etkilemiyor diye çok rahattık ama.
Küçükler ne kadar da olsa kendilerini koruyamıyorlar.
Okula da gönderemiyoruz, sokağa da çıkartamıyoruz.
Hafif bir soğuk algınlığı olunca telaşlandık.
Allah'a emanet, yapacak bir şey yok.
Yani henüz bizde o tarz bir artış gözlenmedi. Tabii okullar açılması olsun, işte kapalı mekanların açılması olsun daha erken.
Koronavirüs hayatımıza girdiği andan itibaren aynı kalmadı. Sürekli değişime uğradı ve yeni yan etkileri ortaya çıktı. Biz risk grubunu altmış beş yaş ve üzeri zannederken tehlike artık daha da büyüdü. Peş peşe beş farklı ülkede çıkan mutant virüsün en çok sıfır dokuz yaş aralığındaki çocukları etkilediği ortaya çıktı.
Çocuklar ve gençler çoğunlukla taşıyıcıydı. Koronavirüse yakalansalar bile diğer yaş grubu kadar ağır geçmiyordu. Ancak dünya genelinde üst üste gelen mutantlar durumu değiştirdi.
Yani eğer ülkeye gelirse tabii çocuklar açısından daha sıkı önlemler alınması gerekecek.
Allah yardımcımız olsun, ne diyelim valla.
Ellerimi yıkıyorum.
Artık hepimizde bir el yıkama hastalığı.
Maske takıyorum.
Çok fazla kalabalığa girmemeye çalışıyorum.
Eve geldiğimiz zaman ellerimizi yıkıyoruz.
Koronavirüs yayıldıkça değişime uğrama özelliğine sahip. Virüsün çocukları etkileyen mutantıyla risk büyüdü. Dünyada sıfır dokuz yaş aralığındaki vaka artışının Türkiye'de de görülmesinden endişe ediliyor.
Özellikle çocukların daha iyi bir şekilde hijyen kurallarını ailelerin öğretmeleri gerekecek. El yıkamayı, işte dezenfektan kullanmayı, maskeyi doğru kullanmayı.
Artık bu virüs gitse de kurtulsak diyor musun?
Evet, aynen öyle. Sıkıldık. Artık okullara her gün gitmek istiyorum. Öğretmenimi çok özlüyorum.
Sen okulu özledin mi peki?
Hı hı, evet.
Neden gidemediğini biliyor musun peki?
Virüs yüzünden gidemiyormuş, doğru mu?
Mutant virüsün hedefinde çocuklar ve gençler var. Yani artık risk altında olmayan bir yaş grubu kalmadı. Çoğunlukla taşıyıcı olan bu yaş grubunun artık daha dikkatli olması gerekiyor. Çünkü hem taşıyıcı olma özelliği hem de virüse yakalandığında daha ağır atlatma riskleri var.
Bunlar sadece hani yapmamız gereken bizim ödevlerimiz. Bundan sonra hayatımız böyle olacak şeklinde çok böyle çocuğu da sıkmadan ailenin bir model olması gerekiyor.
Alıştı mı tedbirlere oğlunuz?
Evet, maskesini çıkarmıyor. İnsanoğlu her şeye alışıyor.